Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine İrfan'ın şehriyle birlikte olacağız. Gençler şöyle bir duyurum var. Siz de şehrinizi bana gönderebilirsiniz. Ee, Discord'dan bana ulaştırabilirsiniz. Instagram'dan falan da yazarsanız görürüm. TikTok'tan yorumlara falan yazarsanız her yerden görürüm gençler. Bütün yorumları görme kabiliyetim var benim. Öyle diğer YouTuber'lar gibi yorumları es geçme diye bir şey yok. Bütün yorumlarınızı görüyorum. Gençler kendi yaptığınız şehirleri bana ulaştırabilirsiniz. Oradan geçebiliriz gençler. Haydi şimdi oyunumuza geçelim abi. İrfan'ın şehrindeyiz. Burada İrfan şu an ee, fakir tabii kendisi. İrfan'la çekiyoruz. Aa, İrfan şeyi yapmış. Benim metrodan yapmış buraya. Vay İrfan. Bu tramvay mı metro mu İrfan? Bak bak şuralara eklemiş hep. Bilmiyorum. Oo İrfan benim şehrin kopyasını yapıyor. İrfan'a bak. İrfan güzel olmuş ha. Güzel. İrfan benim şehrin kopyasını yapıyor. Biz bizden bir şeyler çekiyor kopyalar falan. Oo güzel İrfan. Kopyayı severiz canım. Güzel kopyalar yapabilirsin. Şuradan bir devam edelim bakalım. Ben de diyordum İrfan'ın hiç ses soluğu çıkmıyor. Ne yapıyor acaba? Bak buraya bir tane bina dikmiş. Metronun girişi buraya bir metro girişi eklenmiş. Ondan sonra bakayım abi şöyle bir. Metro gidiyor abi. Yalnız bu metro böyle mi döner oğlum? Ben benim şehrimde böyle mi dönüyor lan? Hiç bakmadım mı? <laughs> Lan fakir fakir. Neyse gel bakalım. Bakayım. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım nereye gidiyor. Evet abi yapmış. Şuradan aşağı indirmiş. Oğlum hiç durak yok burada İrfan. İrfan durak yapmamış. Aa bak buraya bir şeyler yapmış. Luna Park durağı ilk durak demiş. Luna Park'a bir değişiklik yaptın mı? Ne yaptın? Yağmur başladı. Aha. Bura ne İrfan? Uy, korkunç şeyler var ha. Korku tüneli mi bura? Hmm. Geleyim mi? Hayır. <laughs> Tamam geliyorum hadi. Hadi bin. Gidiyoruz. Hadi lan. Aha gidiyoruz. Bura ne lan? Oy oğlum. Sen ne biçim yer yaptın İrfan? Evet izliyoruz abi. Vah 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 göz möz var oğlum. Oy abi iskelet kafası falan var lan. Kırmızı mırmızı kanlı neyli. Bunlar kim lan? Hapis mi bura? Hapishane. Ay, iskelet kafaları falan kesmişler oğlum. Bu ne lan?
İyi, kafa bakıyor oğlum bize oradan. Bu ne lan, zombi kafası var. Aa, dışarı çıkıyoruz. Evet, kavga dövüş resimleri. Güzel. Oo, Ender kafasını koymuşlar. İrfan geri gidiyorum ben. Bir dakika İrfan. Bir dakika. Gençler bazen böyle Minecraft'ta bitmemiş haritalarda böyle şeyler olur. Oğlum orası korkunç olmuş bak. Korku treni yapmış İrfan. Biz de yapmamız lazım şehrimize gençler böyle bir şey. Bunun tabii daha büyüğü, bizim İstanbul'a yakışır bir şehir yapmamız lazım. Oo, bitti mi? Bu kadar mı İrfan? Güzel. Tamam. Buradan da yürüyor çıkıyor mu şöyle? Geleyim. Ha, içerisini böyle mi yaptın İrfan? Hmm, peki. Anladım İrfan, tamam. Başka nerelere yaptın İrfan? Dur, çıkamıyorum. Çıkamıyorum İrfan. Hah, çıktım. Kapat. Tamam. Çocuk trenini biliyoruz zaten. Ha, kendi eski skinini yapmış bak. Şeftali skin. Bu ne oğlum? Evet, başka? Luna Park bitti. Hava metrosu yapmış. Bura ne? Park mı bura İrfan? Park mı bura? Evi taşıdım diyor. Taş atmak yasak. Göle girmek niye yasak oğlum? Ben Cumhurbaşkanı olarak girerim köye. Ben nasılsa buraya ziyarete geldim. Ben rahat ülkesinin cumhurbaşkanıyım. Neyse. Bura ne İrfan? Maç mı yapıyorum burada? Bakayım top sıkışıyor mu? Evet, top kaldı gençler, güzel. Evet İrfan, buraya bir metro durağı ekle. Ha, metroyu mu geliştirdin? Ha, dur bakayım İrfan, dur. Bakayım. İleri gider diyor, geri gider diyor. Oğlum ileri geri diye durak mı olur? Ha İrfan, ben de duvarları yaptın sandım ya. Gençler İrfan gerçekten seviyor. Yani metrosu falan bizim metromuza benzemiş. Bura ne yazıyor? İleri gider, geri gider. Hmm. Geldik İrfan.
Evet, burası şehir merkezine çıkıyor. Şura ne? Oo, yeni binaya dikmiş bak. Balkonun önüne yeni binalar dikmiş. Güzel olmuş. Tamam, sarı bina. Evet. Bura ne İrfan? Senin kendi evini buraya mı taşıdın sen? Güzel olmuş. Tamam İrfan. Başka ne var İrfan? Burayı biliyorum zaten. Yaptık burayı. Bu kadar mı? Gireyim mi içeriye? Gel diyor. Geldim. Ha, köye koruma mı çektin İrfan? Hmm. Evet, köye koruma çekmiş. Tamam. Şu bina ne İrfan? Ha, bura metronun şey binası, koruma binası. Tamam. Başka ne var? Bitti mi? Peki İrfan, teşekkür ediyoruz şehrin için. Siz de şehrinize gönderirseniz videosunu çekerim gençler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Yeni şehirlerde, yeni videoda, yeni ülke kuruyoruz da. Belki bilmiyorum, zengin fakirde görüşebiliriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın gençler. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, burada bana ülkeleri nasıl göndereceğinizi anlatacağım. Ülke derken kendi maplerinizi. Şimdi şuraya başlata geliyorsunuz. Çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştıra giriyorsunuz. Burada yüzde app data yüzde yazıyorsunuz. Buraya. Tamam diyorsunuz. Burada bir tane dosya açılıyor. Buradan nokta Minecraft'a giriyorsunuz gençler. Bakın buradan e, Saves klasörünü bulacaksınız. Buradan Saves klasörüne giriyorsunuz. Burada e, göndermek mesela sizin yaptığınız map bu mu? Benim ülke kuruyoruz bu mesela. Bunu bana gönderiyorsunuz gençler. Yani göndermek istediğiniz dosya bu. Bunu bana gönderdiğinizde ben artık yani sizin bu, bunu Minecraft'ıma açıp oynayacağım. Bunun bir yedi on yazdığına bakmayın. Ben sürümünü güncelledim. O yüzden bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum.